Merhaba arkadaşlar. Birden başlayan ardışık sayıların toplam formülü nedir? Son terime eğer n dersek son terim çarpı bir fazlası bölü iki şeklinde hesaplanır. Bunu birazdan sorumuzda kullanacağız. Nurgül birden yirmi dörde kadar olan sayıları hesap makinesinde toplamak istemiş. Yalnız şöyle bir hata yapmış. İki basamaklı sayılardan birinin bir rakamını yazmamış. Bu şekilde sonucu iki yüz seksen üç bulmuş. Normalde sonucu kaç bulması gerekiyordu? bir artı iki artı nokta nokta yirmi dörde kadar olan sayıların hepsini toplayacağım. yirmi dört çarpı yirmi beş bölü iki olur. yirmi dördü ikiye bölüyorum. on iki. on iki ile yirmi beşi çarparsam üç yüz yapacaktır. Nurgül sonucu iki yüz seksen üç bulmuş. Arada ne kadar bir fark var? on yedilik bir fark var. Bu on yedi fark neyden kaynaklanmış? İki basamaklı bir sayımız olduğunu düşünün. Bunun rakamlarından birini yazmıyorum. Sadece A rakamını alıyorum ve bu arada on yedilik bir fark oluşacak. Soruyu nasıl çözebiliriz? Seçenekleri deneyebiliriz beraberce. Örneğin on ikiye bakalım. on ikide biz biri unutsaydık, sadece ikiyi yazsaydık farkımız on olacaktı. on yedi değil. Eğer biz ikiyi unutsaydık, biri yazsaydık farkımız bu kez on bir olacaktı. Ama bizim farkımızın on yedi olması lazım. Demek ki cevabımız A seçeneği değil. on üçe bakalım. on üçte biz eğer üçü unutup biri yazarsak ya da on üçte biri unutup üçü yazarsak farklarımız ne olur? Buradan farkımız on iki gelecektir. Buradan da farkımız on gelecektir. Farkımız yine on yedi değil. Demek ki cevabımız B seçeneği değil. Bu şekilde on sekize gelelim. on sekiz sayısında biz eğer sekizi unutup bir yazsaydık farkımız kaç olacaktı? on yedi olacaktı. Demek ki bizim hata yaptığımız sayı aslında on sekiz sayıdır, sayısıdır. Cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.